That I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had. Oh, you're the one that I need. Let's just take it slow and just breathe. Loving someone is not easy, you know, you know, but it makes us feel alive. So we go with the flow. Just love me harder, have no mercy on me, just tell me louder.
Günaydın. Şu an Colmar'a e, gelmiş bulunuyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz Flixbus'la beraber. E, <laughs> ağzımdan, ağzımdan duman çıkıyor. O kadar soğuk ya, inanılmaz. E, şimdi Colmar'a geldik. Strasbourg'dan yaklaşık bir saatlik bir e, Flixbus yolculuğuyla beraber. E, yolda bir on dakikalık yıkama molası verdik aracı. Çok komikti gerçekten. Hani başıma daha enteresan ne gelebilir diyorum. Her seferinde daha enteresanı geliyor. Şimdi kahvaltı etmeye gideceğiz. Çünkü hiçbir şey yemeden yola çıktık. Saat sabah sekiz elli beş otobüsüne bindik ve e, şu an onu çeyrek geçiyor ya da yirmi geçiyor sanırım. E, bayağı soğuk gerçekten. E, bakalım nereleri gezeceğiz. Çok heyecanlı. Colmar'ı çok seviyorum. Küçük bir e, şey, kasaba. Zaten gezerken göstereceğim.
Little Venice dedikleri, yani Küçük İtalya dedikleri, e, bir yer. Burada böyle sağlı sollu Amsterdam kanalları gibi fotoğraf çekiyor insanlar. Şu karşıya geçip size orayı da göstereceğim. Burası daha güzel, o yüzden çok kalabalık. Yani ben de burada fotoğraf çekildim zaten. Şimdi şöyle göstereyim. Böyle. Çok tatlı küçük bir kasaba kısacası.
Şu an geleneksel yılbaşı pazarındayız. Çok tatlı şeyler var burada. Ne kadarmış fiyatları bakalım. beş euro mesela şu. Sorry. Burada yiyecekleri var. Geleneksel tatlar denemek isteyenler için. Burada oturup ortada yemek de yiyebiliyorsunuz. Hediyelik eşyalar, peynirler. Tabii Fransa olduğu için peynirler de çok meşhur ve tercih ediliyor burada. Daha gurme lezzetler var burada. Reçeller, marmelatlar vesaire. Çünkü dediğim gibi Fransa böyle bir yer. Dün e, yaşadığımız bir şeyden bahsedeceğim. E, biz gece geç bir saatte geldik Strasbourg'a ve bayağı bir karnımız aç falan. Sonra açık bir yer arıyoruz. Gece hiçbir yer yok. Bir tane Nina Pizzeria diye bir İtalyan restoranı bulduk, Nina.
Durun, durun. Buradan dönüyoruz yani.
E, sonra oraya gittik ve yan masamızda Türkçe duyduk. Çok şaşırtıcıydı. Sonra nereye kayboldu yine Deniz?
<laughs> Buradayım.
Of.
Gene telefona bakıyorum. Ne yapayım? Yön buluyorum.
<laughs> Sonra aile böyle bir anda Türkçe konuşmaya başladı falan. Biz nasıl ya modunda, burada da mı hani Strasbourg gibi bir küçücük yerde. Sonra biz menüyü okuyamıyoruz. İşte sebzeli pizza arıyoruz falan.
Buradan.
Kadın bizi anladı ve dedi ki <laughs> galiba yardıma ihtiyacınız var. Biz böyle aa evet süper olur falan. Sonra böyle konuştuk bayağı, siz okuyor musunuz, nereden geldiniz bilmem ne. Biz tabii şok içerisindeyiz. Yani burada da bir Türk bulduk şeklinde. Sonra işte dedik yarın Colmar'a gideceğiz falan. Aa dedi bizim beyin o taraflar <laughs> Colmar. Biz böyle şok.
Kaiserberg'e gidin. Kaiserberg'e.
<laughs> Deniz'e şok. Sonra adam şey diyor, Kaisersberg diye bir yer var, oraya da gidin. Orası da çok güzel. Orada da çok güzel bir köy falan böyle. Biz aha okey tamam. <laughs> Şey diyor, biz sizin deyiminizle Almancıyız. Burada yaşıyoruz falan dedik. Okey süper. <laughs> Ve saçma sapan şeyler yine bizi buluyor. Çok mutlu oluyorum. Bugün de adım attığımız her yerde yine Türk çektik bu arada, alakasız yerlerde. Yani her, her yerdeyiz gerçekten.